Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için Stradivarius markasının Gülen Yüz tişörtünü yapmak istiyorum. Bu da çok güzel oluyor. Bunun için malzemelerimiz, ben Trendyol Milla'dan bir tane beyaz tişört aldım. Kırmızı koton iplik, sarı koton iplik, beyaz koton iplik olması gerekiyor fakat evde yoktu. Her yerde kapalı biliyorsunuz. Makrome ipi kullandım. Ve iki buçuk milim de tığ. Evet arkadaşlar, ilk önce sarı ipten başlayacağız. İlk önce bir sihirli halka yapıyoruz. Şöyle bir sihirli halka. Bunun içine sekiz tane sık iğne yapacağız. sekiz tane sık iğneyi yaptık. Şimdi en baştaki ilmeğin tepesine gelip ben burayı sabitliyorum. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Yanındaki ilmeğe geliyorum. Her ilmeğe ikişer tane trabzan yapıyorum. Toplam on altı tane trabzan olacak ilk. Her ilmeğe ikişer tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, on altı tane trabzanı bitirdik. Şimdi e, en başta çektiğimiz üç tane zincirin tepesine gelip ben burayı sabitliyorum. üç tane yine zincir çekiyorum. Bir öncekinde yaptığımız gibi yine her ilmeğe ikişer tane trabzan yapıyorum. Bu sefer toplamda otuz iki tane trabzan olacak. Bu şekilde devam ediyorum bu sırayı da. Evet, şimdi otuz iki tane trabzanla bitirdim. Şimdi en başta çektiğim üç tane zincirin tepesine gelip ben burayı sabitliyorum. Bir zincir çektim ve sabitledim. Bu iple işimiz burada bitti. Şimdi gelelim beyaz ipe. Şu şekilde bir zincir çektim. Herhangi bir ilmeğin tepesine gelip şöyle sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum.
Ve burada fıstık modelini yapacağız. Şöyle doluyorum. İki tane çekiyorum. Tekrar doladım. İki tane daha çektim. Tekrar doladım. İki tane çektim. Dört tane oluyor ve hepsi dört tanenin içinden çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Bir ilmek atlayıp yanındaki ilmeğe aynı şeyi tekrar yapıyorum. Doluyorum. İki tane çekiyorum. Doluyorum. İki tane çekiyorum ve dört taneden geçiriyorum. İki zincir. Bir ilmek atlayıp yine yanındakine geçiyorum. Bu şekilde on altı tane yapacağız. on altı tane şu fıstık modelinden yapacağız bu şekilde. Evet, bu beyaz sıramız da bitti. Şimdi gelelim kırmızı ipimize. Bundan sonraki sıraların hepsi kırmızı iple olacak. Şu şekilde bir zincir çekiyorum. İki zincir çektiğimiz boşluk kısımlardan birine geliyorum ve sabitliyorum kırmızı ipimi. üç tane zincir çekiyorum burada ben. Her boşluğa, boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Çektiğim üç tane zincir de bir trabzan sayılıyor. Toplam üç tane oldu. Hiç zincir çekmeden yanındaki boşluğa geçiyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Mümkün olduğunca gevşek yapalım. Çok sık olmasın. Her boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya hiç zincir çekmeden şu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdim. Toplam on altı tane oldu. Şimdi en başta çektiğim zincirin tepesine gelip sabitliyorum. Şu boşluk kısma gelene kadar da kaydırma yapıyorum. Çünkü bu kırmızı iple yapmaya devam edeceğiz. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. O geldiğim boşluk kısma trabzan yapıyorum. Burada köşe oluşturuyorum ben.
iki zincir. Tekrar aynı yere üç tane trabzan yapıyorum. Köşe oluşturmak için ne yapıyorduk? altı tane trabzan yapıyorduk. Araya üç tane zincir çekiyorum. Şimdi köşe kısmımız oluştu. Zincir çekmeden ikinci boşluğa geliyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar zincir çekmeden diğer boşluğa geliyorum. Bu sefer burada yarım trabzan yapıyorum üç tane. Şöyle yarım trabzanda ne yapıyorduk? Şöyle doluyorum. Üçünü birden çekiyorum. Tekrar doluyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bu yarım trabzan oluyor. üç tane yarım trabzan yaptım. Tekrar boşluk kısma geliyorum. Bu sefer normal ikili trabzan yapıyorum üç tane. Tekrar köşe oluşturacağım. üç tane trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık bu şekilde. Şimdi en başta çektiğim zincirin tepesine gelip sabitliyorum burayı. Tekrar yine kaydırma işlemi yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yine köşeden başlıyoruz. Köşe oluşturuyoruz. iki zincir. Bu şekilde oluşturdum. Şimdi her boşluk kısma üç tane trabzan yapıyorum ikili. Şu şekilde devam ediyorum. Toplam modelde de gördüğünüz gibi dört tane trabzan yapıyorum üçlü.
Şu şekilde dört tane yaptım. Tekrar köşe oluşturuyorum. Köşe oluştururken ne yapıyoruz? üç tane trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan. Bütün kenarları bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. Şimdi en başta çektiğim zincirin tepesine gelip sab-, sabitliyorum ben burayı. Tekrar kaydırma işlemiyle köşeye geliyorum. Yine köşe oluşturacağız. üç tane zincir çektim. Buraya altı tane trabzan yapacağım. üç, iki zincir. Yine köşe oluşturduğumuz için. Zincir çekmeden yine yanındaki boşluğa üçlü ikili trabzan yapıyorum, üç tane. Bir önceki sırada dört tane ikili trabzan yapmıştım. Şimdi bu sırada beş tane, e, üçlü trabzan yapacağım. beş yapıp altıncıyı köşe yapacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Zincir çekmeden yaptığımız için biraz dönüyor ama dönmemesi için biraz gevşek öreceğiz arkadaşlar. Şimdi beş tane yaptım. Köşeye geliyorum. iki zincir.
Evet arkadaşlar, e, bu sırayı da bu şekilde devam edip bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdim. Şimdi yine en başta çektiğim zincirin tepesine gelip sabitliyorum. Kare bir motif oldu. Biz bunu dikdörtgen şekline getireceğiz. Bunun için de üst kısmı ve alt kısma bir çerçeve yapacağız. Şöyle kaydırma işlemi yapıyorum yine. Köşeye geldim. üç tane zincir çektim. üç tane trabzan yapıyorum. Biraz önce alt üst kısmı şu tarafı göstermiştim ama bu taraf olacak. Burası üst kısmı. Şimdi burası köşe oldu. Şu şekilde üç zincir çektim. üç tane trabzan yaptım. Yanındaki boşluğa geliyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Motifi dikdörtgen şeklinde getireceğim. Bu sırayı da bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst kısmı bitirmiş olduk. Köşeye geldim. Hani köşede altılı trabzan yapıyorduk ama burada üç tane trabzan yapıyorum. Bitirmek için de iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere sık iğne ile sabitleyip üst kısmı bitiriyorum. Şöyle şu şekilde üst kısım bitti. Şimdi alt kısmını da aynı şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, motifimiz bitti. Şimdi bu motife ben gülen yüz yapacağım şunun gibi. Onda da şu iğneyi kullanıyorum ben. Siz artık ne varsa evde onu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, motifimiz bitti. Şimdi ben bu motifi tişörte dikeceğim.